Kanalıma hoş geldiniz. Deprem bölgesinde yakınlarını kaybeden milletime başsağlığı diliyorum. Ve o bölgede, ülkemin her yerinde, dünyanın her yerinde tüm gayretiyle seferber olan kardeşlerimizden de Allah razı olsun diyerek bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyoruz ki deprem bölgesinde ilk 2 yaş içerisinde annesini kaybeden bebeklerimiz oldu ve bu bebeklerimizin de beslenmesinde anne sütünün çok önemli bir yeri var. Anne sütü ilk 2 yaşta çok önemli, hele ilk 6 ayda bağışıklık sisteminin kazanması açısından olmazsa olmaz bir gıda. Sosyal medya paylaşımlarında, Instagram'da, WhatsApp gruplarında annelerimizin çok büyük bir istekle bu bebekleri anne sütüne ulaştırmak, emzirmek yönünde gayretlerini görüyorum. Bir kadın doğum uzmanı olarak da onlara sevgiyle sarılarak çok çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bebeklerimiz hem sıcak bir kucağa kavuşacak, sevgiye doyacak hem de anne sütü almış olacak. İki konudan bahsetmek istiyorum. Birincisi, tıbbi olarak anne sütünün genetik formasyonu değiştirdiğini biliyoruz. Yani bir kadın bir bebeğe kendi sütünü verdiği zaman ister emzirerek olsun, ister sağarak olsun o bebek kendisinin artık öz evladı hükmüne geçiyor. Çünkü bütün genetik formasyonunu ona aktarmış oluyor. Diğer bir konuda bizim kendi inanç ve törelerimizde anne sütü kurumu çok önemli. Süt anneliği mevhumu var. Sevgili peygamberimizin de biliyorsunuz Halime annesi, süt annesi ve Şeyma Abdullah isminde süt kardeşleri vardı. O nedenle de bizim anne sütü konusunda annelerimizin gösterdiği gayreti çok önemsiyorum. Ne var ki burada iki husus çok önemli. O da yeni doğan ünitelerine anne sütünü ulaştırma ve kayıt şeklimiz. Bir anne diyelim ki 1 litre süt sağdı, oradaki hemşireye, hekime ya da personele ulaştırdı. Bu süt kaç bebeğe verilmişse mutlaka o bebeklerin defter üzerine bilgilerinin kayda alınmalı. Gerekirse parmak izleri, resimleri, topuk şeylerinin, resimlerinin kaydedilmesi çok çok önemli. Annenin de parmak izinin kaydedilmesi çok çok önemli. Çünkü ileriki dönemlerde de bir karışıklık yaşanmaması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın defterlerinde başlayan kayıtlar daha sonra da resmi nüfus ya da Aile Bakanlığı sürecinde Kayıt olarak daha güzel bir düzene kavuşacaktır diye düşünüyorum. O yüzden annelerinin sütünün karışmaması gerekiyor. Yani her kadın topladığı sütü karıştırarak bırakmamalı. Tam tersine bir anne ya bir bebeğe bakım ve annelik anne sütü vermeli, o bebeği sahiplenmeli ya da birkaç bebeği sahipleniyorsa kendi sütünü o bebeğe mutlaka vermeli. Yani o bebek birkaç annenin süt evladı olması gibi bir duruma düşebilir ya da bir anne 4-5 çocuğun süt annesi olması durumuna düşebilir ve ileride de bir karmaşa yaşanmaması için bunun bir düzen içerisinde olması çok çok önemli. Avrupa'da, özellikle Hollanda'da süt bankacılığı var ama burada sütlerin süt anneliği, süt kardeşliği gibi bir mevhumları olmadığı için hepsi birbirine karıştırılarak toplanıyor. Bizim törelerimizde ise böyle bir ayrıntı önem kazanıyor. Mutlaka annelerimiz bu konuda dikkatli olmalı. Süt anneliği bebeklerimiz açısından hem sevgiye doyma hem karnının doyup en güzel gıdaya kavuşması için çok güzel olacaktır. Ve ileriki dönemde de kendisine değer veren annesini tanıması duygusal boşluğu da dolduracaktır. Ve gerçekten de anne bebek buluşması açısından da çok güzel bir fayda kazanılacaktır. Gelecek günlerimizin hepimiz için sağlık, huzur, sıhhat, bolluk, bereket getirmesi dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun.